Misafir geldi ya da çay kahve geldi. Sehpa arayışına girmeden sehpamızı açıyorum. Aynı sehpadan karşı tarafta da var. Açılabiliyor. Sehpalarımızı açtık. Misafirlerimize oturacağız. Çayımızı, kahvemizi sehpamızda. İsterseniz telefonunuzu koyun, isterseniz kitabınızı okuyun. Size kalmış. Gayet pratik, konforlu ve rahat. Bu baba berjeri bu şekilde üç yüz altmış derece kolayca istediğiniz tarafa dönebiliyor. Güzel bir salon takımı olsun ama fonksiyonlu da olsun, yatak olsun, sehpası olsun diyorsanız izleyin. Beğenirseniz evinize getirelim. İsterseniz bu şekilde dinlenip yatabilirsiniz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun ya da dünyanın herhangi bir yerine teslim edebiliriz.